Almanya'da Olaf Scholz hükümeti düştü. Ufukta erken seçim var. Peki anketlerde hangi parti önde? Detaylar haberimizde.
Almanya'da beklenen oldu. Scholz hükümeti düştü, erken seçim süreci başladı.
Fremdschämen.
Almanya'yı yöneten üçlü koalisyon bütçe üzerinde anlaşamayıp dağılınca gözler meclise çevrilmişti. Pazartesi günü güven oylamasıyla oturumu yapıldı. Hararetli tartışmaların yaşandığı oturumda sert eleştirilere hedef olan Başbakan Olaf Scholz kendisini savundu. Ekonomi sözlerimi tuttum, asgari ücreti on iki euroya çıkarttım dedi. Koalisyonun dağılmasının suçunu da Hür Demokrat Parti'ye yıktı.
Bedauere ich zutiefst.
Ama bu savunma Scholz'u kurtaramadı. Almanya Başbakanı iktidarı elinde tutmak için ihtiyaç duyduğu üç yüz altmış yedi evet oyuna ulaşamadı. Hükümet çöktü, ufukta erken seçim var. yirmi üç Şubat'ta sandığa gidilecek. Bu Almanya'nın yetmiş beş yıl içinde gittiği dördüncü erken seçim olacak. Son anketlere göre Başbakan Scholz yeniden başbakan seçilmeyebilir. Çünkü lideri olduğu Sosyal Demokratlar anketlerde yüzde on beş oy oranıyla üçüncü sırada. İlk sırada yüzde otuz üç oy oranıyla Friedrich Merz liderliğindeki Hristiyan Demokrat Birliği var. Neo-Nazi görüşlü A F D Partisi ile yüzde on yedi oy oranıyla ikinci. Sandıktan koalisyon çıkması beklenirken hiçbir parti A F D ile ortaklığa sıcak bakmıyor. A B endişeli, kıta genelinde ekonomik zorluklar artar ve güvenlik endişeleri büyürken Scholz hükümetinin düşmesi A B'deki liderlik krizini derinleştirdi. Tam da Trump'ın Beyaz Saray'a dönmek için gün saydığı dönem A B'nin en büyük iki ülkesi Almanya ve Fransa siyasi belirsizlik içinde.
Gemeinsam handeln.